Ne yapıyorsunuz siz? Kimsiniz siz? Bırakın! Nereye götürüyorsunuz beni? Ne yapıyorsunuz? Ah! Ah! Durun! Kimsiniz siz? Hey! Kapıyı neden kapatıyorsunuz? Açın kapıyı! Kimsiniz siz? Odanın başka çıkış yolu da yok ama kimdi onlar? Beni neden buraya getirdiler? Kimse yok mu? Kimse yok mu? İmdat! Şankar, Neha, siz burada...
Evet biz. Biz bir aradayız. Ne olduğunu anladın mı yoksa ben mi anlatayım?
Şankar, saçmalamayı bırakın. Ben Bihan'ın yanına gidiyorum.
Bir daha Bihan'ın yanına gidemeyeceksin. Bihan herkesin önünde ne dedi? Seni bugün hala sevdiğini söyledi. Sen hayatta olduğun sürece o hep seni sevecek değil mi? Ruhunu sevecek hali yok ya.
Ne diyorsun sen?
Evet Thapki. Şimdi seni yaşatmayacağım. Şimdiye kadar yaptığım her şeyi gizli gizli yaptım. Ama artık
Sen ne yaptın ki bana?
hala anlamadın mı? Ben sana anlatayım.
Şankar yazık. Bana bunları yapabileceğin asla aklıma gelmezdi. Ben sana o kadar iyi yardım ettim, onca şey yaptım ama sen... Hem Niha sen beni ablan olarak görüyordun değil mi? Ama siz bana neler yapmışsınız?
Evet. Çünkü ben Bihaan Pandey'den intikam almak istiyorum. O benim kocamı öldürdü ve benim olan her şeyi aldı. Şimdi seni öldürüp her şeyini ondan alacağım.
Unut bunu. İkiniz de unutun bunu. Çünkü eğer Bihan benim yanımdaysa bana hiçbir şey olmaz. Bu sözlerimi unutmayın. O bir yolunu bulup beni mutlaka bulacaktır.
Sus! Kapa çeneni. Beni Bihan'la mı korkutmaya çalışıyorsun, ha? Göreceksin. Ben seni Bihan'ın yanından geçireceğim. Oysa hiçbir şey yapamayacak. Bihan?
Bihan. Ah!
Neden öyle suratıma boş boş bakıyorsun? Bu işlerden sadece sen mi anlıyorsun? Benim senin balığına ihtiyacım yok. Şimdi tut şunu. Bakalım buradan nasıl kaçacakmış.